Misafirlerimizi fotoğraf alalım.
Yine geldim.
Teşekkür ederiz efendim.
Tamam mıyız?
Trendyol bir teknoloji şirketi ve hayatın her alanında dijital uçurumun kapatılmasını da sürdürülebilirlik vizyonumuzun önemli bir parçası olarak görüyoruz. Yarının Köyleri projemizde bu yaklaşımımızdan ve yerel kalkınmaya destek olma hedefimizden doğdu. Dijital fırsat eşitliği için girdiğimiz model arayışında UNDP ile yollarımız kesişti. Bunun için de çok şanslıyız. Gerçekleştirdiğimiz işbirliği sayesinde Yarının Köyleri projemizle köylerimizi teknolojiyle buluşturup yarına hazırlayacağız. Bugün Adana'yla başladık ama kısa süre içerisinde Diyarbakır ve İzmir'deki dijital merkezlerimizi de açacağız. Bu yıl başında hepimizin yüreğini deprem felaketi yaktı. Projemize bu sebepten Hatay'ı da dahil etme kararı aldık. Umuyorum ki Hatay'daki merkezimizin de kapılarını en kısa zamanda açacağız. Dijital merkezlerimizde kapsayıcı bir bakış açısıyla öncelikle kadınlara, gençlere, engelli bireylere, üretim ve kooperatiflere eğitim ve danışmanlık hizmetleri vereceğiz. Burada yapacağımız çalışmaların 3 temel başlığı var. Birincisi eğitimlerimiz ve danışmanlıklarımız. Bu kapsamda dijital teknolojiler ve e-ticaret konusunda programlarımız olacak. Ürün geliştirmeden markalaşmaya, paketleme tekniklerinden e-ihracata kadar pek çok başlıkta eğitimler sunacağız. İkincisi akıllı tarım. Türkiye'nin bereketli topraklarında yetişen sayısız özgün ve organik ürün var. Sürdürülebilir üretim modellerini ve örnek akıllı tarım uygulamalarını ki bizim bahçemizde de görebilirsiniz bazılarını, bu ürünlerde verimliliğin artırılması için çabalayacağız. Her dijital merkez için o bölgeye özgü ayrı ürün yol haritaları hazırladık ve ürünlerimizi belirledik. Bu bölgedeki yerel üreticilerimizle birlikte mandalina konservesinden şalgam cipsi, şalgam kökü ununa, Aladağ dokumasından tekstil ürünlerine çok farklı ürünler birazdan hep beraber gezeceğimiz bu merkezden çıkacak. İnanıyoruz ki yarın bir gün bu ürünlerin hepsi çok ilgi görecek, sınırları da aşacak, Azerbaycan'da, Berlin'de, Körfez ülkelerinde yeni müşterileriyle buluşacak. Son olarak da bu dönüşümün dinamosu elbette çocuklarımız ve gençlerimiz. Onlar da bu merkezlerde robotik eğitimleri, kodlama eğitimlerini alacaklar. Bilgisayarla, teknolojiyle tanışacaklar.
Böylece Trendyol'un teknoloji, eğitim, pazarlama gibi alanlardaki yetkinlikleriyle UNDP'nin kalkınma alanındaki eşsiz saha tecrübesi köylere ulaşacak, istihdam artacak, üretim güçlendirilecek, küresel değerlerimizi koruyarak kırsal kalkınmayı destekleyeceğiz.
UNDP team.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel güneşli günde sizleri burada görmekten çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Kaymakamımıza ve Trendyol'dan aramızda olan dostlarımıza da bugün bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum.
Urban society.
UNDP için bu dijital teknolojiler iki açıdan çok önemli. Kalkınma gayretlerimize iki açıdan yardımcı oluyor. Öncelikle mekan anlamında yardımcı oluyor. Çünkü dış dünyaya erişme imkanını bize sunuyor. Ayrıca zaman anlamında da bize yardımcı oluyor. Çünkü bu alanları kullanarak geride bırakılan yerleri, bilhassa köyleri ki sadece Türkiye'de değil dünyanın her yerinde bu durum söz konusu, kentsel anlamda kalkınmayla aynı seviyeye getirme fırsatını bize sunuyor.
That are recognizable not just in Turkey but outside the country and the world over.
Tabii ki köyler hem üretim anlamında çok kıymetli, bilhassa zirai üretimlerin yapıldığı çok değerli yerler. Bunun yanında kültürel değerlerin de geleceğe taşınması anlamında çok önemli. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde köylerde kültürel değerler yaşatılıyor.
Faaliyete girecek dijital merkezimizle birlikte yöresel tarım, tekstil ve zanaat ürünleri için e-ticaret olanakları ve beceriler hızla gelişecek, kırsal alanlarda dijital değer zincirleri yöresel katılımla güçlenecek ve böylece bölgemizin ekonomik büyümesinde pay sahibi olunacaktır. Ayrıca ilçemizde e-ticaret ile başta ülkemizin geneli olmak üzere dünyaya açılması, akıllı tarım uygulamaları ile sürdürülebilir ve teknolojik üretim kültürünün desteklenmesi sayesinde dijital dünyaya hazırlanması sağlanacaktır.
İlgili il müdürlüklerimizin, diğer yerel yönetimlerin hepsinin burada bir şekilde Sayın Kaymakamım, Sayın Muhki Temsilcim, Sayın Başkanım, burası ortak çalışma alanımız. Buraya gelen herkesin kullanacağı şekilde işte ilgili sunumlar, herkesin kendi iş salonlarımız, işliklerimiz. Yani burada esnek düzen, hani sınıf düzeni de olabilir, böyle grup çalışmaları da olabilir. Onların yapıldığı alanımız. Burada detay eğitimler için. Algoritmaya giriş, robotik kodlama.
Tertemiz ha burası da. Toprak Tüneli istasyonu.